Bu <clears throat> iki ot tabii Cunda'nın e, otu çok zengindir esasında.
Hı hı.
Çok zengin otları vardır. <clears throat> Kuzu kulağı vardır.
Bence önemli, önemli bu ot. Belki de şeyde yoktur.
Tabii.
Yani e, prosedürde falan yoktur yani.
Keklik saçının da olacağını tahmin ediyorum. Yani bu iki ot çünkü her yerde bulunan bir ot değil.
Ben yani ot konusunda bilgili değilim ama ilk defa duyuyorum bu iki otu da.
Evet. Zaten tahmin ettiğim için ben bu zaten alapozu getiremedim çünkü alapoz zamanı değil daha.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki yeni yeni zaten bu son yediğiniz ot da yeni çıkıyor daha. Ben bu, ben bu şu kadar şu kadar olanlar var, onları koparmadım, elle, ellemedim de onlar biraz büyüsün diye.
Hı hı.
Baktım aralarda başka otların arasında büyümüş olan otları topladım getirdim kafkaleri olarak.
Alapoz ne zamanda hocam? Yani ne zaman çıkar?
Alapoz da bir ay içerisinde falan olur. O da şu anda olabilir.
Yani Mart'ta filan başlayacak. Hı.
O, o da olabilir ama şimdi alapozu alapozu yok.
Zamanı var mı? Belli bir zaman yani iki ayda toplayacaksın atıyorum.
Zaten çiçeğe kalkarlar.
Hı.
Çiçeğe kalkınca alapoz da olsun, bunlar da olsun, ha, sertleşir.
Haziran'a doğru yenmez. Hı hı.
Sertleşir. Şimdi alapozun yeri de onu biraz e, şeydir, zordur yerini bulmak. Ben tarif edebilirim size. Ben biliyorum yerini ama <clears throat> şeytan sofrasının yanından devam edin o şeye doğru.
Hı hı. Taylan bilebilir orasını, gezdi çünkü oraları çok biliyor.
Ha, şeytan sofrasından devam edin.
Nereye doğru devam edelim?
Ee, domuz bahçesinin o tarafa doğru devam edin.
Hı hı.
Orada deniz kenarına inin. Bir yerde o yol hani sola doğru sapıp da Çıplakada tarafına dönmeden önce sağ orası darlaşır bayağı. Yani darlaşır derken yol denize daha yakın.
Hı hı. Evet, yakınlaşır.
Ben oralar, ben her tarafını biliyorum abi.
Sanki sol tarafta da gölcük gibi bir şey var galiba, değil mi o sol tarafında?
Ha, o deniz,
Gelmeden önce, yani o dediği
Gelmeden.
ha, deniz kenarında oradan
hocamın yerine Karaca sitesinin yolunun orayı tarif ediyor.
Evet, biliyorum biliyorum.
Sapağın orası.
Biliyorum farkındayım.
aşağı yukarı, aşağı yukarı oralarda bulabilirsiniz onu, o otu.
Yol kenarında o zaman.
Ya buralarda, buralarda pek yok. Yani benim bunları topladığım yerde o ot yok.
Ya hocam otları yedik, fotoğraflarını çekmedik, gümbürtüye gitti.
Olsaydı,
Nasıl yapacağız şimdi?
hayır, daha hepsi yenmedi ki.
Yok yok, şeke var, o duruyor duruyor.
Hepsi, ay hepsinden var mı diller, örnek var mı orada şimdi?
Evet.
Tamam, onları da böyle çekip koyalım.
Üçünden de var.
Tamam hocam.
Yani bu keklik saçı bunlar.
Tamam.
Burada ala şey var.
Tamam.
Kafkalira var.
Tamam.
Burada da acı ot var yani.
Tamam hocam, onlar öyle, onları da şey yapmış oluruz, çekmiş oluruz.
Ha, üçünden de var. Üçünden de var. Böyle fotoğraf çekebilirsin de. Zaten ha yani otlar bunlar.
En azından kameraya çekmiş oluruz ondan sonra. Tamam hocam.
Zaten bu acı otu dediğimiz e, hindibayı herkes bilir.
Tabii burada biliyorlar, evet.
Herkes, ama bu haşlamalıdır, öteki yedikleriniz haşlamalı değildir.
Doğru.
Özellikle e, en son yediğiniz o şey olanı, e, kokulu olan e, şey, ot kuru fasulyenin içerisine koyduğunuz zaman ya da eğer bulabilirlerse haşlama otun içerisine koyduğunuz zaman o çok kokulu bir ot olduğu için zaten farkındasınız siz, kokulu bir ottur o.
Raihası yüksek de evet. Farklı otlara tat verebilir o.
Ha, o otları da tatlandırır.
Karışık otlar.
E, yumurtalısının da güzel olduğunu söylüyorlar. Eğer bunu tek başına yumurtalı yaparsanız o kadar bulabilirseniz tabii yani.
Hı. Ha,
Ben, <clears throat> ben buraya en yakın olduğu yere, mesela şeytan sofrasına çıkarken o kayalıklar var ya, tam şeytan sofrasına gelmeden yüz metre önce sağlı sollu kayalık var orada.
evet. Hı hı hı.
O kayaların arasında da e, bu otu e, bulabilirsiniz. Yani Kafkalire'yi orada da bulabilirsiniz yani.
Peki başka hangi otlar var hocam aklınızda? Mesela Ayvalık yöresine özgü. <clears throat> Efendim aslında şeyi çok zengin.
Vallahi
Ee, Ayvalık'ın hani hı,
sütlü diken diyoruz biz ona esasında. Ee, bizim dediğimiz sütlü diken.
Şevke, Şevketi Bostan der.
İzmir, İzmir Şevketi Bostan. İzmir Şevketi Bostan der. Biz burada Şevketi Bostan demiyoruz ona.
Hocam yabani enginar değil mi aslında o?
Yabani enginar mı?
Evet o yani şey diken hayır hayır değil Şevketi Bostan için.
bu ot için söylüyorsun. Hangisi için? Ha, Şevketi Boz. İşte tamam, onun için söylüyorsun.
Vallahi yabani enginar olarak e,
Hani böyle pembe pembe morumsu mora yakın bir pembelikte böyle açık di- dikenli şeyi oluyor. Enginarın da dikkat ederseniz çiçeği öyledir.
bilmi, bilmiyorum e, ama iş o zamana kadar olmadan toplanıyor bunlar.
Tabii.
Yani daha tazeyken tabii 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 çiçeklenme ve kökü daha kıymetli.
Çiçeklenmeden tabii. Hı hı.
Şevketi Bostan'ın kökü daha derinlere iner. Bazen pazarda görürsünüz eğer sırf kök satıyorlarsa Şevketi Bostan'a onu, onu alın. Bıçakla şöyle üzerine güzelce şey yapın. O vücuda daha faydalı olduğunu söylüyorlar. Şevketi Bostan da kuzu etiyle olur.
Hı hı.
Kuzu eti hafif yağlı, fazla da yağlı olmasın. Kuzu etiyle yaparlar onu. Ama ben Şevketi Bostan yani e, aldığım zaman, sütlü diken yani aldığımız zaman e, ben özellikle köklerinin biraz uzunca olanları tercih ederim. Yani gezerim böyle bakarım. Kimisi bıçakla hemen kesilmiştir böyle. Kimisi de bıçak biraz daha dipten alınmıştır. üç dört santim kadar kök vardır onda. Onları tercih ederim ben.
Hı hı.
Onu böyle bıçakla şeyini sıyırırsın şöyle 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 şöyle. Onu, onu oradan kesersin, ikiye bölersin bir de. Çabuk pişmesi için ikiye bölersin. Ötekiler zaten uçları alınır hafif. Uçları alındıktan sonra ikiye veya üçe bölünür büyüklüğüne göre.